CELALİ Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere multimedyasını tanıtacağımız araç iki bin on model HYUNDAİ İ on. iki bin yediden iki bin on üçe kadar HYUNDAİ İ on bu şekildeydi multimedyaları, iç tasarımı ya da dış tasarımı. Aracımıza dokuz inç Android multimedya ekran uyguladık. Burada eski analog bir teybi vardı. Onu söktük. Yerine dokuz inç sekiz çekirdek dört gigabayt RAM altmış dört gigabayt dahili hafızalı Android on iki sürüme sahip Q L E D ekran ve multimedya ekran uygulaması yaptık. Şu an telefonumuz Apple CarPlay menüsünde. Ee, kablosuz CarPlay yardımı ile kablosuz CarPlay yardımı ile telefonunuzun ekranına aramalarınızı, kişilerinizi, Google Maps'inizi hepsini buradan görebilirsiniz. Spotify, YouTube Müzik gibi uygulamaları kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Android'lerde de geçerli kablosuz CarPlay. Cihazımız Q L E D ekran. Ekran geçişleri oldukça hızlıdır. Dokunmatiği hassastır. Farklı tema seçeneklerimiz var arkadaşlar. Buradan istediğiniz temayı seçip kolayca aracınıza uygulayabilirsiniz. Eğer araçta direksiyon kumandası olsaydı onlar da çalışacaktı. Ürün tamamen söket sökete uyumludur. Herhangi bir kablo kesme biçme işlemi yapılmadı. Geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamerası opsiyonumuzu ekledik. Kameramız yedi yüz yirmi yirmi beş F P S, bin, e, A H D kalitede yüz seksen derece geniş açılı kameradır arkadaşlar. Arkayı Full H D görebilirsiniz. Kamera opsiyonumuzu ekledik. Şöyle farları yakınca şu kenar tuşlarımız yanar. Farları kapatınca onlar söner arkadaşlar. Buradan da yine sesi açıp kısma kontrollerini yapabiliyoruz. Cihaz Android olduğu için Play Store hesabınızı açarak istediğiniz uygulamayı kullanabilirsiniz. Sürüş esnasında YouTube'dan video seyredebilirsiniz. Spotify'ınızdan müzik dinleyebilirsiniz ya da Google'a girip istediğiniz uygulamayı kullanabilirsiniz. İstediğiniz navigasyon uygulamasını da indirebilirsiniz arkadaşlar. Ekstra torpidoya bir adet U S B çıkardık bu şekilde. U S B'den video seyredebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz, telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Şu an müşterinin CarPlay ekranında hemen ona bir çıkış yapacağım. Ee, radyomuz burada. Buradan herhangi bir frekans seçip basılı tuttuğunuzda radyonuzu buraya kaydeder. on iki tane kanal kaydetme seçeneği mevcut. Cihazımızın montajı bu kadardı. Kontağı kapattığımızda Cihaz kapanır. Kontağı açtığımızda hızlı bir şekilde kaldığı yerden çalışmaya devam eder. Uzun süreli kapatıp açmalarda bir gün iki gün uyku modlarında cihazımız Hyundai logosu ile açılır arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Sizce HYUNDAİ İ on multimedya montajımız nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıda. Ürün temin etmek isterseniz celali tuning nokta com, N on bir, Trendyol hepsi burada gibi online satış platformlarından ürünlerimizi temin edebilirsiniz. Ya da kapıda ödemeli bir şekilde kargo ile ürünü satın alabilirsiniz. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizle kalın. Hoşça kalın.